yetmiş altıncı Bölüm. Chinita Mekri kaçıyordu. Hayatının hikayesini yakalamıştı. San Pietro meydanında kalabalığın arasından yolunu açarak hantal adımlarla ilerlerken video kamerası gitgide ağırlaşıyordu. Herkes onun gittiği yönün aksi istikametine doğru ilerliyordu. Kargaşanın olduğu yere. Mekri mümkün olduğunca uzağa gitmeye çalışıyordu. Tüvit ceketli adam onu görmüştü ve şimdi tüm yönlerden yaklaşan göremediği adamların kendi peşinde olduğunu hissediyordu. Mekri hala az önce kaydettiği görüntülerin dehşetini taşıyordu. Ölen adamın korktuğu kişi olup olmadığını merak ediyordu. Gizemli telefon ihbarcısı birden ona pek de deli gibi görünmemeye başlamıştı. B B C karavanının bulunduğu tarafa doğru koşuştururken askeri havası olan genç bir adam kalabalığın arasından önüne çıktı. Göz göze gelince her ikisi de durdular. Adam telsizini şimşek hızıyla çıkarıp konuşmaya başladı. Sonra ona yaklaştı. Mekri topukları üstünde dönerek kalbi hızla çarparken yeniden kalabalığın arasına koştu. Kolların ve bacakların arasından sendeleyerek geçerken kullandığı video kasetini kamerasından çıkardı. Bandı kemerinin arkasına takıştırırken, ceketinin altında gizlerken, selüloz altın diye düşündü. Bir kez daha kilolu olduğuna şükrediyordu. Glick, hangi cehennemdesin? Sol tarafında beliren başka bir asker ona yaklaşıyordu. Mekri çok az zamanı kaldığını anlamıştı. Yeniden kalabalığın arasına daldı. Çantasından boş bir bant çıkararak kamerasına taktı. Sonra dua etti. Kollarını kavuşturmuş iki adam tam önüne çıktığında Mekri B B C karavanından otuz metre uzaktaydı. Hiçbir yere gidemiyordu. Biri, "Film," dedi. "Şimdi." Mekri kollarıyla kamerasını koruyarak geri çekildi. "İmkanı yok." Adamlardan biri ceketini yandan açarak tabancasını gösterdi. Kendi sesinin cesaretine şaşıran Mekri, "İyi o zaman, vurun beni," dedi. Birinci adam, "Film," diye tekrar etti. "Glick, hangi cehennemdesin?" Mekri ayağını yere vurarak olanca gücüyle bağırdı. "Ben B B C'nin profesyonel bir videografıyım. Basın Özgürlüğü Kanunu'nun on ikinci maddesine göre bu film İngiliz Radyo ve Televizyon Kurumu'nun malıdır." Adamlar kılını bile kıpırdatmadı. Silahlı adam ona doğru bir adım attı. "İsviçreli muhafızlar teğmeniyim ve şu an üzerinizde durduğunuz arazinin kutsal ilkelerine göre üstünüz aranacak ve gerekenlere el koyulacak." Etrafları kalabalıklaşmaya başlamıştı.
Mekri. Londra'daki editörümle görüşmeden bu kameradaki filmi size hiçbir koşulda vermem. Tavsiyem şu. Muhafızlar lafını kesti. İçlerinden biri elindeki kameraya kaptı. Diğeri kolundan sıkıca kavrayarak Mekri'yi Vatikan'a doğru döndürdü. Onu itişip kakışan kalabalığa doğru sürükleyerek "Grazi!" dedi. Mekri üstünü arayıp bandı bulmamaları için dua etti. Filmi yeterince uzun gizleyebilirse... Birden akla gelmeyecek şey oldu. Kalabalığın içinden biri elini ceketinin altına sokmuştu. Mekri bandın ondan çalındığını hissetti. Arkasını döndü ama söyleyeceklerini yuttu. Arkasında duran Gander Glick soluk soluğa ona göz kırparak yeniden kalabalığın arasına karıştı. yetmiş yedinci Bölüm. Robert Langdon, Papa'nın özel dairesinin bitişiğindeki banyoya sendeleyerek girdi. Yüzündeki ve dudaklarındaki kana hafifçe su vurdu. Bu kendi kanı değildi. Az önce Vatikan'ın önündeki kalabalık meydanda feci şekilde can veren Kardinal Lemessi'nin aitti. Bilim mihraplarında bakir kurbanlar. Haşhaşin şu ana dek tehdidini gerçekleştirmişti. Langdon aynaya bakarken kendini güçsüz hissetti. Gözleri çukura kaçmış ve kısa sakalları yüzünü karartmaya başlamıştı. Kusursuz ve lüks bir odaydı. Altın armatürlü, siyah mermer, pamuk havlular ve kokulu el sabunları. Langdon biraz önce gördüğü kanlı damgayı zihninden uzaklaştırmaya çalıştı. Hava. Görüntü gitmiyordu. Sabah kalktığından beri üç amigrama şahit olmuştu ve iki tanesinin daha yolda olduğunu biliyordu. Kapının önünden gelen seslerden anlaşıldığı kadarıyla Olivet, Camerlengo ve Yüzbaşı Roger bundan sonra ne yapacaklarını tartışıyorlardı. Karşı madde arayışının şu ana dek sonuç vermediği belli oluyordu. Ya muhafızlar kutuyu gözden kaçırmışlardı ya da içeri giren kişi komutan Olivet'in tahmin ettiğinden daha derinlere inmişti. Langdon elleriyle yüzünü kuruladı. Sonra dönüp pisuarı aradı. Pisuar yoktu. Sadece klozet. Kapağını kaldırdı. Orada ayakta durup vücudundaki gerginliği boşaltırken içini bir tükenmişlik duygusu kapladı. Göğsüne bir sürü acayip duygu çökmüştü. Yorgunluktan bitap düşmüş, yemek yememiş, uyku uyumamış. Aydınlanma yolunda yürürken iki zalim cinayetle sarsılmıştı. Langdon bu dramın olası sonuçlarını düşünceye dehşete kapıldı. Düşün, dedi kendi kendine. Aklına hiçbir şey gelmiyordu. Sifonu çekerken birden farkına vardı. Bu Papa'nın tuvaleti, diye düşündü. Ah, az önce Papa'nın tuvaletine işedim. <laughs> Kıkırdadı. Kutsal taht.
yetmiş sekizinci Bölüm. Londra'daki B B C teknisyeni uydu alıcısından video kaseti çıkartıp kontrol odasından koşarak çıktı. Yazı işleri müdürünün odasına dalarak kaseti V C R'a yerleştirdi ve oynatma düğmesine bastı. Bant dönerken müdüre az önce Vatikan şehrinde Gander Glick'le yaptığı görüşmeyi anlattı. Ayrıca B B C fotoğraf arşivlerinden San Pietro meydanındaki kurbanın kimliğini teyit etmişti. Yazı işleri müdürü odasından çıktığında kıyameti koparıyordu. Yazı işlerindeki tüm işler durmuştu. Adam, "Beş dakika içinde canlı bağlantı yapıyoruz," diye gürledi. "Yayına hazırlanın. Medya koordinatörleri bağlantılarınızı canlı yayında istiyorum. Satacağımız bir hikaye var. Film de bizde." Pazar koordinatörleri Rolodex'lerine sarıldılar. İçlerinden biri, "Film tarifi," diye seslendi. Şef, "otuz saniyelik çekelim," diye cevap verdi. İçerik? Canlı cinayet. Koordinatörler şevke gelmiş gibiydi. Kullanım ve lisans hakkı? Bir milyon A B D doları. Tüm başlar kalktı. Ne? Beni duydunuz. Besin zincirlerinin devlerini istiyorum. C N N, M S N B C ve üç büyükler. Hattan ön izleme teklifi edinin. B B C yayına girene kadar onlara beş dakika verin. Birisi, "Ne oldu Tanrı aşkına?" diye sordu. Başbakanın canlı canlı derisini mi soydular? Şef başını iki yana salladı. Daha iyisi. Tam o sırada Roma'da bir yerde Haşhaşin rahat bir sandalyede dinlenerek birkaç dakika geçiriyordu. İçinde bulunduğu efsanevi odaya hayrandı. Aydınlanma kilisesinde oturuyorum, diye düşündü. Illuminati sunağı. Geçen yüzyıllara rağmen hala orada olmasına inanamıyordu. İtaat göstererek daha önce konuştuğu B B C muhabirini aradı. Vakit gelmişti. Dünya tüm zamanların en şaşırtıcı haberini duyacaktı. yetmiş dokuzuncu Bölüm. Vittoria Vetra bir bardak su içerek İsviçreli muhafızlardan biri tarafından bırakılan çörekleri dalgın bir ifadeyle kemirdi. Yemek yemesi gerektiğini biliyordu ama hiç iştahı yoktu. Papa'nın özel dairesinde bir koşuşturma vardı. İçeride gergin konuşmalar yankılanıyordu. Yüzbaşı Roger, komutan Olivet ve yarım düzine muhafız hasarı tespit ediyor ve bir sonraki hareketi müzakere ediyorlardı. Robert Langdon yanlarında durmuş dışarıya San Pietro meydanına bakıyordu. Keyifsiz görünüyordu. Vittoria yanına geldi. Bir fikrin var mı? Başını iki yana salladı. Çörek?
Yiyecek görünce karamsarlığı geçer gibi oldu. Kahretsin. Ay evet, teşekkürler. Oburca yemeye başladı. Camerlengo Ventresca İsviçreli muhafızlar eşliğinde kapıdan içeri girince arkalarında gerçekleşen konuşma aniden kesildi. Vittoria eğer hazine vekilinin daha önceki görüntüsüne bitkin deniyorsa şimdi bomboş görünüyor diye düşündü. Camerlengo Olivet'e "Ne oldu?" diye sordu. Camerlengo'nun yüzündeki ifadeden ona çoktan en kötüsünün anlatıldığı belli oluyordu. Olivet'in resmi açıklaması kulağa savaş alanı şehit raporu gibi geliyordu. Gerçekleri yalın bir ifadeyle aktarıyordu. Kardinal Ibner, Santa Maria del Popolo Kilisesi'nde saat tam sekizde ölü bulundu. Boğulmuş ve toprak kelimesinin amigramıyla dağlanmıştı. Kardinal Lemessi, San Pietro meydanında on dakika önce öldürüldü. Göğsüne açılan delik nedeniyle öldü. Aynı şekil hava kelimesinin amigramıyla dağlanmıştı. Her iki durumda da katil kaçtı efendim. Camerlengo odada yürüdü ve kederle Papa'nın masasının arkasına oturdu. Başını öne eğdi. Fakat Kardinal Guardira ve Bagia hala hayattalar. Camerlengo'nun başı aniden kalktı. Yüzünde kederli bir ifade vardı. Tesellimiz bu mu? İki kardinal öldürüldü komutan. Ve diğer ikisi eğer onları bulamazsanız fazla uzun yaşamayacaklar. Olivet, "Onları bulacağız," diyerek onu temin etti. Ben ümitliyim. Ümitli mi? Elimizde başarısızlıktan başka hiçbir şey yok. Yanlış. İki muharebeyi kaybettik sinyor ama savaşı kazanıyoruz. Illuminati bu geceyi bir medya sirkine çevirmeyi planlamıştı. Şimdiye kadar planlarını köstekledik. Her iki kardinalin cesedi de olaysız ele geçirildi. Buna ek olarak, Olivet devam etti. Yüzbaşı Roger karşı madde araştırmasında mükemmel bir ilerleme kaydettiğini söylüyor. Yüzbaşı Roger kırmızı beresiyle öne çıktı. Vittoria onun diğer muhafızlardan daha insani göründüğünü düşündü. Sertti ama o kadar da haşin değildi. Roger'ın sesi duygusal ve billur gibiydi. Keman gibi. Bir saat içinde kutuyu bulacağımızdan ümitliyim sinyor. Camerlengo, "Yüzbaşı," dedi.
Çok ümitsiz görünüyorsam beni bağışlayın ama öyle zannediyorum ki Vatikan şehrini aramak kalan vaktimizden çok daha uzun zaman alacaktır. Tam bir arama, evet. Ama durumu değerlendirdikten sonra karşı madde kutusunun beyaz bölgelerden birinde halk turlarının ziyaretine açık şu Vatikan bölgelerinde olduğuna eminim. Müzeler ve San Pietro Baziliskası gibi. Bu bölgelerden gücü çoktan etkisiz hale getirdik ve araştırmayı yürütüyoruz. Vatikan'ın sadece küçük bir kısmını mı araştırmayı planlıyorsunuz? Evet, sinyor. Birinin gizlice Vatikan şehrinin iç bölgelerine girebilmesi son derece imkansız. Güvenlik kamerasının halka açık alandan, yani müzelerden birindeki merdiven boşluğundan çalındığı gerçeği gizlice içeri giren kişinin sınırlı giriş imkanı olduğunu açıkça gösteriyor. Bu yüzden kamerayı ve karşı maddeyi ancak başka bir halka açık alana yerleştirmiş olabilir. Araştırmamızı bu alanlar üzerinde yoğunlaştırıyoruz. Ama içeri gizlice giren kişi dört kardinali kaçırdı. Bu kesinlikle bizim düşündüğümüzden daha derinlere sızdıklarını gösteriyor. Kesinlikle değil. Kardinallerin günün büyük bir kısmını Vatikan müzelerinde ve San Pietro Baziliskası'nda kalabalıklarla birlikte geçirdiğini unutmamalıyız. Kayıp kardinallerin bu alanların birinden kaçırılmış olması mümkün. Ama duvarlarımızdan nasıl çıkarıldılar? Hala bunu araştırıyoruz. Anlıyorum. Kamerlengo sıkıntıyla içine çekerek ayağa kalktı. Olivet'in yanına geldi. Komutan, yedek boşaltım planınızı öğrenmek isterim. Hala üzerinde çalışıyoruz, sinyor. Bu arada Yüzbaşı Roger'ın kutuyu bulacağına inanıyorum. Roger, güven oyunu takdir ettiğinin bir göstergesi olarak botlarını tıkırdattı. Adamların beyaz bölgenin üçte ikisini taradılar bile. Güvenimiz yüksek. Kamerlengo bu güveni paylaşıyormuş gibi görünmüyordu. O sırada gözünün altında yara izi olan bir muhafız elinde klipsli bir yazı tahtası ve haritayla kapıdan içeri girdi. Langdon'a yürüdü. Bay Langdon, Batı rüzgarıyla ilgili istediğiniz bilgiyi getirdim. Langdon çöreğini yuttu. <clears throat> İyi bakalım. Diğerleri konuşmaya devam ederken Vittoria Papa'nın masasının üzerine haritayı seren Robert ve muhafızın yanına gitti.
Asker, San Pietro meydanını işaret etti. Biz buradayız. Batı rüzgarının ortadaki nefes çizgisi doğuyu, Vatikan şehrinden uzağa gösteriyor. Muhafız parmağıyla San Pietro meydanından Tiber Nehri'ne ve eski Roma'nın merkezine doğru bir yol izledi. Gördüğünüz gibi hat neredeyse tüm Roma'dan geçiyor. Bu hattın yakınlarına düşen yaklaşık yirmi Katolik kilisesi var. Langdon ümitsizliğe kapıldı. Yirmi mi? Belki de daha fazladır. Hattın tam üzerinde bir kilise var mı? Muhafız. Bazıları diğerlerinden daha yakın görünüyor, dedi. Ama batı rüzgarının harita üzerindeki tam yerini söylerken hata payı bırakmak gerekiyor. Langdon bir süre San Pietro meydanına baktı. Sonra çenesini sıvazlayarak kaşlarını çattı. Peki ya ateş? İçlerinden birinde Bernini'nin ateşle ilgili bir sanat eseri var mı? Sessizlik. Peki dikili taşlar? Diye sordu. Dikili taşın yanında bulunan bir kilise var mı? Muhafız haritayı kontrol etmeye başladı. Vittoria, Langdon'ın gözlerinde bir ümit parıltısı gördü ve onun ne düşündüğünü anladı. Haklı. İlk iki işaret dikili taş bulunan meydanlara ya da yakınlarına yerleştirilmişti. Belki dikili taşlar bir temaydı. Aydınlanma yolunu işaret eden yüksek piramitlerdi. Vittoria düşündükçe daha kusursuz gelmeye başladı. Bilim mihrabını işaret etmek için Roma'nın üzerinde yükselen dört yüksek işaret kulesi. Langdon. Uzak bir ihtimal. Ama Bernini'nin devrinde Roma'ya birçok dikili taşın dikildiğini ve yerinin değiştirildiğini biliyorum. Bunların yerleştirilmesinde bir rolü olduğuna hiç şüphe yok. Vittoria, ya da, dedi. Bernini işaretlerini var olan dikili taşların yakınına yerleştirmiş olabilir. Langdon başını salladı. Doğru. Muhafız. Kötü haber. Hattın üzerinde hiç dikili taş yok. Parmağını haritanın üzerinde gezdirdi. Uzağında bile hiçbir şey yok. Langdon içini çekti. Vittoria'nın omuzları düştü. Parlak bir fikir olduğunu düşünmüştü. Görünüşe bakılırsa bu onların umut ettiği kadar kolay olmayacaktı. Olumlu düşünmeye çalıştı. Robert, düşün. Ateşle ilgili bir Bernini heykeli biliyor olmalısın. Herhangi bir şey. İnan bana düşünüyorum. Bernini inanılmayacak kadar üretken biriydi. Yüzlerce çalışması var. Batı rüzgarının tek bir kiliseyi işaret edeceğini umuyordum. Çağrışım yaptıracak bir şey.
Vittoria. Fuoco? Dedi. Ateş? Bernini eserlerinin adları aklına gelmiyor mu? Langdon omuzlarını silkti. Ünlü havai fişekler eskizleri var ama heykel değiller ve Leipzig, Almanya'dalar. Vittoria kaşlarını çattı. Nefesin yönü gösterdiğine emin misin? Rölyefi sen de gördün Vittoria. Tasarım tamamen simetrikti. Tek yön göstergesi nefesti. Vittoria onun haklı olduğunu biliyordu. Batı rüzgarı havayı ifade ettiği için nefesi takip etmenin sembolik olarak uygun göründüğünü belirtmeye gerek bile yok, diye ekledi. Vittoria başını salladı. Bu yüzden nefesi takip edeceğiz ama nereye doğru? Olivet yanlarına geldi. Ne buldunuz? Asker.
Bir sürü kilise,
dedi.
İki düzine kadar. Her kiliseye dört adam yerleştirilebilir.
Olivet. Unut bunu. Bu herifin tam olarak nerede olacağını bildiğimiz zaman bile onu iki kez elimizden kaçırdık. Büyük çapta bir polis gözetimi Vatikan şehrini korumasız bırakmak ve araştırmayı iptal etmek anlamına gelir. Vittoria. Bir başvuru kitabına ihtiyacımız var, dedi. Bernini'nin çalışmalarının bulunduğu bir dizine. Eğer isimleri tararsak belki aklımıza bir şey gelir. Langdon. Bilmiyorum, dedi. Eğer Bernini'nin Illuminati için özel olarak yaptığı bir eser varsa anlaşılması çok güç olabilir. Büyük ihtimalle kitapta listelenmemiştir. Vittoria buna inanmayı reddetti. Diğer iki heykel oldukça iyi tanınıyordu. İkisini de duymuştun. Langdon omuzlarını silkti. Evet. Eğer başvuru başlıklarına ateş kelimesiyle tararsak belki doğru yönde bulunan listelenmiş bir heykel bulabiliriz. Langdon bunun denemeye değer bir ihtimal olduğuna ikna olmuş gibi görünüyordu. Olivet'e döndü. Tüm Bernini eserlerinin bir listesine ihtiyacım var. Büyük ihtimalle buralarda Bernini ile ilgili bir masaüstü kitapçığınız yoktur, öyle değil mi? Masaüstü kitapçığı mı? Olivet bu terime yabancı görünüyordu. Boş ver. Bir liste. Peki ya Vatikan Müzesi? Bernini başvuru kitapları vardır. Yüzünde yara izi olan muhafız kaşlarını çattı.
Müzedeki kuvvetler dışarı çıkarıldı. Kayıt odası ise kocaman. Yardım edecek personel olmadan...
Olivet. Söz konusu olan Bernini eseri, diyerek lafını kesti. Bernini burada Vatikan'da çalışırken yapılmış olabilir mi?
Langdon, "Neredeyse kesinlikle," dedi. "Tüm kariyeri boyunca buradaymış. Ve elbette Galileo hakkında tartışmalar döneminde de." Olivet başını salladı. O zaman başka bir kaynak daha var. Vittoria ufacık bir iyimserlik hissetti. Nerede? Komutan cevap vermedi. Muhafızını yanına çağırdı ve çok kısık bir sesle konuşmaya başladı. Muhafız şüpheli görünüyordu ama itaatkar bir şekilde başını salladı. Olivet konuşmasını bitirdiğinde muhafız Langdon'a döndü.
Bu taraftan Bay Langdon. Saat yirmi bir on beş. Acele etmemiz gerekiyor.
Langdon ve muhafız kapıya yöneldiler. Vittoria arkalarından gitmek için hamle yaptı. "Size yardım edeceğim." Olivet onu kolundan yakaladı. "Hayır, Bayan Vetra, sizinle konuşmam gerekiyor." Onu kavrayışı oldukça amiraneydi. Langdon ve muhafız gitti. Vittoria'yı kenara çekerken Olivet'in yüzü çok ruhsuzdu. Ama Olivet ona her ne söylemeyi planladıysa buna fırsatı olmadı. Telsizi yüksek sesle cızırdadı. "Komandante!" Odadaki herkes döndü. Vericideki ses sertti.
Televizyonu açsanız iyi olur.